Oy kullanabiliyor muyuz sana soralım.
Kullanıyorum.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Mansur Yavaş.
Neden?
Daha iyi bir diktatör gibi adam. Yani yönetebilir. Ama diğeri yok.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Mansur Yavaş. Artık Erdoğan'dan bıktık. Teşekkür ederim.
Size soralım hanımefendi.
Soru.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
E, tabii ki Mansur Yavaş. Normal İmamoğlu. İmamoğlu.
Neden?
Neden mi? E, seviyoruz. Bir değişik genç, enerji, çalışkan. Seviyoruz.
Teşekkür ederim. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?
Vallahi abi Mansur Yavaş'ı tercih ederiz tabii ki.
Neden? Bir genç olarak neden Mansur?
Yani abi şimdi Erdoğan'ın ne yaptı zaten ortada abi. Tabii İmamoğlu'nu da desteklemek isterdim de abi o da çok suçsuz gibi durmuyor. Mansur Yavaş çıkarsa hepsini devirir diyorum abi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?
Hiçbiri.
Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?
Erdoğan benim için baştan beri yok.
Neden?
elli senedir yok. Yok abi, ben o adamı sınamadım.
Peki Mansur Yavaş?
Ben Atatürkçüyüm abi, ona göre karar ver.
Peki Mansur Yavaş?
Mansur Yavaş tam dört dörtlük. Daha sorarsanız ben çekinmem, konuşurum.
Teşekkür ederim.
Atatürkçü inşallah yine bu memleket düzelecek. Ama biraz çekti. Düzelene kadar biraz daha çekeceğiz. Hadi hayırlı günler.
Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Mas Mansur Yavaş.
Neden?
Onu daha iyi görüyorum şu an.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayımız?
Mansur.
Teşekkür ederim. Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?
Mansur Yavaş. Mansur Yavaş.
Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Amcam merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayımız?
Yok, gidiyorum işte.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?
Erdoğan.
Neden?
Öyle. Yani Mansur Yavaş'ın Ankara'da yaptıklarını görüyoruz. Erdoğan'ın Türkiye'ye yaptıklarını görüyoruz. Erdoğan.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Yani e, liderler veya hizmet için seçilmişler ürettikleriyle dile gelir. Mansur Yavaş Bey'in ürettiği ne var? Yapılmışları tükettiler. Bırakın yeni bir şey yapmaları. Evet, iyi bir muhalefet Türkiye için çok önemli gerçekten. E, fakat üretim yok. Sadece çene, edebiyat. Teşekkür ederim.
Hanımefendi merhaba. Size soralım. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz seçim.
Erdoğan mı? Aman aman Erdoğan uzak olsun bizden.
Peki diğer aday Mansur Yavaş?
E olabilir o.
Neden?
Çok güzel yönetir o. Ama Erdoğan bizi mahvetti oğlum. Mahvetti bizi. Her şeye zam, her, ama emekliye gelince bir şey yok. Her şeye zam geliyor, olmuyor yani. Çok yani hiç istemiyoruz. Bir an evvel gitmesini istiyoruz.
yirmi yirmi beş senelik bir hizmet var. E, Mansur Yavaş'ı da boşlayamayız. Eksikleri de var. Artısı da çok. Sayın Erdoğan da artık bence emekli olması gerekiyor. Artık gençlerin yolunu açması gerekiyor. Pirimizdir. Arkamızda bizi yönetebilir. Arka perdede oynaması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki siyaseti onlar kadar bilmem. Ama benim düşüncem artık arka planda oynaması gerekiyor. Aksaçlılara geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Artık o bir pirdir. Ülkemizin piridir. Her zaman saygı duyduğumuz bir reistir. Ama şu andan itibaren artık bir emekli olması gerektiğini şahsen düşünüyorum. Ya ben Mansur Yavaş demiyorum ama bana kimi istiyorsan dersen benim diyeceğim şahıs bellidir. Yani onun da ismini burada vermek istemiyorum. Aslında o gelecek olan bir kişidir. Şu anda Cumhurbaşkanımızın koltuğuna oturup imza yetkisine sahiptir. Ya gene söylemek gerekiyorsa benim gönlüm, sevdam Hakan Fidan'dır. Hakan Fidan isteriz inşallah.
Teşekkür ederim. Mansur Yavaş mı Erdoğan?
Tabii ki Erdoğan. Yani olanları görüyoruz, yapılanları görüyoruz. Ya akıl mantık varken bence tek tek adam.
Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyorum.
Buyurun.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Mansur Yavaş.
Neden?
Öyle.
Teşekkür ederim. Abi Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?
Abi Mansur Yavaş.
Teşekkür ederim. Merhaba. Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Abi bu...
Erdoğan.
Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diyorsunuz? Var mı adayım? Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?
Mansur Yavaş. Gönlüm öyle istiyor. Öyle arzu ediyorum. Çünkü e, bugünkü şartlarda bu gerekiyor. Belki o da bir şey yapamayacak bu saatten sonra. Çünkü sizler de biliyorsunuz, hepimiz gerçekleri biliyoruz. Ülkemiz bitti, gitti. Bu kadar değil mi?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım? Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım? Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayımız? Var mı abi adayımız? Mansur Yavaş, Erdoğan.
Mansur Yavaş.
Teşekkür ederim. Sana soralım, Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Kim? Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Erdoğan abi, Erdoğan.
Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyorum.
Mansur nasıl yani Mansur Yavaş?
Mansur Yavaş, Erdoğan.
Şimdi Ben şimdi ikisini de tasvip etmiyorum. Niye etmiyorum? Mansur Yavaş bir kere solcu değil, milliyetçi.
Evet.
Milliyetçi.
Sağ kesimden geliyor.
Yani sağ kesimden geliyor. Erdoğan da sağcı. Ama sol kesim ona sahip çıktı Mansur Yavaş'a. Mansur Yavaş'ı
Peki C H P derse ki adayımız Mansur Yavaş. Karşısında da Erdoğan çıktı.
ben ben iki bin yirmi seçiminde Anavatan'a oy atıyordum. Çaycıyla kavga ettiğimden beri Anavatan'ı bıraktım. Ben hiçbir partiyi desteklemiyorum. Hiçbir parti beni bağlamıyor.
Oy kullanmaz mıyız?
Oy kullanmaya sadece insan görmeye gidiyorum. Çünkü adam kalmadı. Adam siyaset yapan bir adam kalmadı. Boş adamlar. Bak meclise sağ partiler sol partiler sayesinde girdi. Davutoğlu sol oylarla girdi. Babacan sol oylarla girdi. Saadet Partisi sol oylarla girdi. Tamam mı? Sol tek başına gelseydi daha fazla milletvekili çıkartırdı. Şimdi ne oldu o sağcılar? Erdoğan'ın yanına geçtiler. Sol da bitmiştir, hepsi bitmiştir. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah. Mansur Yavaş mı Erdoğan?
Buyur kardeşim. Erdoğan kardeşim.
Neden?
Hizmetler belli kardeşim. Tamam, ekonomide sıkıntılar yaratıyorlar falan ama yapılan şeyler belli. yedi yüz tane projeye imza atılmış, her türlü silahlar çıkartılmış, her türlü şeyler yapılmış. Yani şimdi Mansur Yavaş ne yapmış? Ne yapmış? Hiçbir şey yapmamış. O yüzden her zaman Erdoğan diyorum. Demin de bir işim vardı, o yüzden cevap veremedim. İmamoğlu mu, Hakan Fidan mı? Hakan Fidan tabii ki. Hakan Fidan. Dünya, dünyaya meydan okuyoruz şu an. Bir ekonomi yüzünden bir dünya sıkıntı çıkıyor. Dedelerin senin savaşta savaşta aç kalmış kardeşim ya. Dedelerin senin savaşta aç kalmış. O, o şeyle hala e, mücadele etmişler. Sen ekonomi yüzünden şu an yapılan her şeyi silip atmaya çalışıyorsun. Böyle bir böyle bir nankörlük olamaz yani. Böyle bir nankörlük olamaz. Bak on iki yıldır ben açlık çekiyorum. on iki yıldır adam gibi bir işim yok. Yine de devletim devletim diyorum. Bu kadar hainlik yapmayın kardeşim.
Ve tekrardan bak, tekrardan söylemek istiyorum bu kamera karşısında.
Bu kadar hainlik yapılmasın. Bu kadar hainlik yapılmasın.
Osmanlı düşmanısınız ama boşsunuz. Osmanlı her zaman var, ebediyete kadar da var olacak.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle abi.
Abi Mansur Yavaş diyorum.
Evet.
Bunun üzerine de Ali Koç istifa diyorum abi. Teşekkür ederim.
Abi sana soralım. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Kimi desteklersin?
Mansur Yavaş tabii ki ama gönlümüzde önce Ekrem Ekrem İmamoğlu bence.
Erdoğan.
Bu, bu Türkiye Cumhuriyeti'ne yürüyecek birisi varsa ahlaklı, dürüst, milletin parasını çalmayan, memleketi karış karış satmayan, bize ahlaklı, dürüst ve böyle namuslu insanlar lazım. İnsanları dinle, Kur'an'la, Allah'la, kitapla kandıran insanlar bize lazım değil. Şimdiye kadar sömürüldük. Bunu daha Bülent Arınç söyledi iki sene önce. İmam Hatipler de ne dedi? Artık gençler dedi, peygambere inanmıyorlar dedi. Çünkü orada bir şey öğretilmiyor ki. Düşmanlıkla başka bir şey öğretilmiyor. Bir insan bu kadar yani nefret eder mi kendi insanına ya? Hainlik yapar mı? Yani tavuk su içer Allah'a bakar ya. Siyasetin de bir yani bir omurgası var. Yani siyasetin omurgası kalmadı artık. Tamam, her şey yalana dökülmüş, yalanla yürütülen bir ülke var. İşçiyi düşünen yok, emekliyi düşünen yok, memuru düşünen yok.
Esnafı düşünen yok. Çok affedersin bir şey konuşamamış, terbiye müsaade etmiyor. Şimdi yayındayız. Yani kör tuttuğunu öpüyor. Kime ne diyeceksin bu ülkede? Hayır, adam ne? Osmanlı torunu. Ya Osmanlı bana ne verdi?
Hakan Fidan.
Osmanlı bana ne vermiş ya? Bu ülkeyi sata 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 bak bir karış toprak kalmış ülkede. Atam diyorsunuz, ecdadımız diyorsunuz. Ama icraata girince bir şey yok. Bak kimse Fatih Sultan Mehmet'e bir şey diyor mu? Kimse bir şey demiyor. Niye? Adam o genç yaşta gelmiş, girmiş, kazanmış, almış. Nur içinde yatsın. Çalışana bak ne diyoruz? Helal olsun diyoruz. Ama çalışmayıp da milletin sırtından geçen insanlar var bu ülkede. Onlara ne demek lazım? O vatan haini olanların çıkar için, menfaat için kendini, kendi çevresini düşünen insanlar şurada bir ekmeğe muhtaç olan insanları düşünmüyor. Onlar nasıl geçinecek? Ay ben diyor benim tuzum kuru olsun da diyor öbürü ne olursa olsun. Böyle bir ahlaksızlık olur mu? Ondan sonra ne diyor? Osmanlı torunuyuz. yedi senede şeyin bilmem şeyine e, tabutuna mı tekme atmış İmamoğlu? Bunu bir ispat etsin bu ahlaksız adam. İşte ülke bunların yüzünden bu hale geliyor. Çünkü namuslu, dürüst, ahlaklı insan lazım değil bunlara. Yalanla, dolanla, hırsızlıkla bu ülkeyi yani böyle yani bir yere yani kalkıp götüreceklerini zannediyorlar. İşte Türkiye'nin belli abi. Bu, bu geminin içinde hepimiz içindeyiz. Bu geminin içindeyiz. Ama bunlar gitsin, bu gemi batıyor mu, çöküyor mu? Ne olursa olsun. Yeter ki bu insan bunlar gitsinler. Vallahi gitsinler abi. yirmi üç sene ne yapmışlar bu insanlar? Bu insanın ne vermişler ya? Yazık günah ya. Müslümanız diyorsunuz. Burada şükür var, Çin'de şükür yok. Ama git adamlar açmışlar kendilerini. Bir şu her şeye şükür, her şeye şükür. Ee, şükür karnını doyurmuyor. Şükür benim cebime gelip para da koymuyor. Şükrün de bir yeri var. Sen beni huzura kavuşturursun, kazandırırsın. Ben refaha çıkarım, çoluk çocuğum mutlu olur, huzurlu olur. O zaman tamam, o şükrü ben ağzıma düşürmem. Allah hiçbir kulunu ayırmaz. Önce böyle bakmak lazım. Cenab-ı Allah bütün varlık, canlı varlıklar Allah'ın katında hepsi eşittir. Hristiyanı da, Yahudisi de, Müslümanı da kim olursa olsun. Hiç kimse ne yardım eder, ne de dert verir, ne de derman verir. Ama sana bir Allah beyin vermiş. Onu kullanacaksın.
Teşekkür ederim.
Ama en son sözünü şu. Ahlak çok önemli. Başka bir şey değil mi? AK Parti'de bu kapak olsun bunlar. Kolay gelsin.
Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Cevap vermiyorum. Hepsini seviyorum ben.
Teşekkür ederim abi. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı abi? Mansur Yavaş.
Hiçbirisi değil.
Mansur Yavaş mı Erdoğan?
Erdoğan.
Erdoğan, Erdoğan. Allah'ın izniyle. Abi Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Mansur Yavaş.
Abi Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Mansur Yavaş'tan başkası olamaz ki.
Neden?
Olmamalı. Her yönden. Ekonomi yönünden, her yönden. Hani doğru bildiklerini, yaptıklarını aslında hepsi yanlış.
Teşekkür ederim.
Ya bak İmamoğlu da içeride. Yazık değil mi? Öğrencilere, çoluklara, çocuklara yazık değil mi? Allah sonumuzu hayretsin bilmiyorum da iyiye gitmediğimizi iyi biliyorum. Hadi kolay gelsin.
Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?
Tabii ki Erdoğan. Başka ne olacak ki? Erdoğan tabii ki.
Merhaba. Çocuklar size göre değil.
Mansur Yavaş da sakin bir insan. Ee, gördüğümüz kadarıyla yani güzel bir Ankara gibi bir baş, baş şehri idare ediyor, sakin. İstanbul'la diğer e, e, vilayetlerle kıyasladığın zaman büyük şehirlerle Mansur öyle bir parlamentonun olduğu yeri e, gayet güzel idare ediyor. Sakin. Politikacı biraz öyle olacak, dilini tutacak. Ha şimdi ben başka bir tarafa, Mansur Yavaş dediniz, öbürü kim?
Erdoğan.
Erdoğan.
Evet.
seksen bir yaşındayız. Herkes benim yaştakiler çok şey, şey gördü, iktidar gördü. Biz Menderes ipe gidenleri de gördük. Zincir bozana gidenleri de gördük. Ee, Özal'ı daha Rusya'dan dönerken zehirleyenleri de biliyoruz. Hikaye çok. Bu işin içinde yaşıyoruz. Avrupa'yı da gördük. Avrupa'dan bize bakışını da gördük. O insanları da gördük. Şimdi pahalılıktan diyorlar değil mi? Heh, pahalılıktan diyorlar. Ha, dünya konjektüründe ne oluyor? İşte dolardı, şuydu, buydu. Bizi bir idare eden var zaten. Cenab-ı Hakk'ın dışında.
Seçim anketi de sadece aday ve ufak bir neden alıyoruz.
Ha. Ha. Ha.
Yani siz de adayınızı söylerseniz daha çok şey.
Adayım benim Erdoğan.
Erdoğan.
Erdoğan. Onun hocası da e, e, Erbakan da fevkalade. E, İnşallah e, bu halk yirmi seneden beri görmediğini gördü de e, takdir Allah'tan.